İşte köy meydanı dediğim böyle olur. Bura muhtarlık, orası ilkokul. Burada camisi var. Burası da herhalde anaokulu falandır. Bak Atatürk büstü meydan, arkasında bakkalı. Aha burada köy kahvesi var. Çok güzel. Muz ve kivi dışında bütün ağaçlar var diyor. Hadi canım. Hele şura daha da güzel. Hem de çınar ağacı var. Ben var ya böyle bir yerim olsa yani beni şehre kimse indiremez. Sen de beğendin mi burayı? Keşke görmeyeydik burayı. Menderes yol ayrımına girdik. Buradan sekiz kilometre içeri giriyoruz şimdi. Çatalca köyüne gidiyoruz çünkü. Biz şimdi sahibinden satılık bir yere bakmaya gidiyoruz. Hafta içinde sahibiyle bağlantı kurduk. O tarafa doğru tomruk taşıyordu, bu tarafa doğru kayaları taşıyordu kamyon. Sanırım köyün sınırlarına girdik değil mi? Bu köy baraj kenarında. Buraya belediye otobüsü de geliyor. Zaten artık bütün köyler mahalle yapıldığı için büyük şehrin mahalleleri her tarafa artık belediye otobüsü var. Zaten burası İzmir merkeze çok uzak bir yer değil. Hatta hiç uzak bir yer değil. Çok şirin bir köy ya. Tam köy gibi köy. İşte köy meydanı dediğim böyle olur. Bura muhtarlık. Orası ilkokul. Burada camisi var. Burası da herhalde anaokulu falandır. Bak Atatürk büstü meydan, arkasında. Aha burada köy kahvesi var. Çok güzel. Soralım onu da. Elektrik de yeni gelmiş buralara bak. Direkler daha yeni. İlginç olan aşağılarda da evler var. Bu baraj havzası değil mi burası? Yok artık. Koca inşaat yapılıyor ya.
O
Şimdi baraj çanağı var burada gö- gördüğüm kadarıyla. O baraj çanağının dış çeperi olduğu gibi ev yapılmış. Çok yerleşim var ama.
ha, yanan yer, yanan yer.
Evet, belli zaten. Baksana ağaçlar hala yangının izini taşıyor ama bak ta tepede bile ev var. Yanan yerler imara açılmış. Gerçi tamam arsa vasfına geçmemiş. Hala tarla vasfında ama buradan aşağıya bir yol gidiyor. Bu değildir ama değil mi? Ama bayağı kötü bir yol. Suyu görünce var ya. Ama çok güzel bura. Çok güzel. Ay evet.
Ağaçlar hep toplanmış, kesilmiş bak kalanlar.
Ve buralar hep orman, yanmış. Çünkü daha geride de kara karaydı ağaçlar. İşte o yanan yerlerdeki bütün ağaçları kesmişler. Bak bu ağacın görüyor musun gövdesindeki kapkaralar?
İçi simsiyah, dışı bildiğin ağaç kabuğu gibi, hiçbir şey olmamış gibi. İçi seni yakar, dışı beni yakar hesabı.
Yani doğa çok güzel ama hani baraj aşırı doldu diyelim. Bir sıkıntı oldu. Buralar tehlikede. Ama gerçi şu var bak, bu zeytinler öyle yeni dikilmiş zeytinler değil. Demek ki bura çok uzun zamandır böyle tarla olarak, bahçe olarak kullanılıyormuş. Oo, baksana şuraya. Resmen bir vadi burada. Şimdi ciddi bir yağmur yağdığında oradan var ya, orman da yok. Tamam, bir zamanlar ağaçlar varmış, o ağaçlar tutuyordur. Ama şimdi sular vallahi güldür güldür toprakla beraber iner. Yani tamam, şu görüntü çok güzel. Hep hayalimdir böyle ışıl ışıl akan bir derenin kenarında olmak ama demin bak yukarıdaydık işte. Çanağın içine girdik biz de şimdi. Bak o mesela riskli değil. Adam kayanın üstünü beslemiş, kendini sağlam almış yapıyor. O ağacın da içi yanmış bak.
İşte şurası yer.
Türkiye'nin en büyük yangını oldu yani bu.
Evet, evet.
Ne bağlamız kaldı ne bahçe. Şurada zeytin var mesela yandı.
Ya.
Her sene şeyde Ağustos gibiydi.
Bütün alan bu mu? Bütün alan bu, evet.
Yok canım. Bura mı?
Burayı ev için yaptım diyor.
Arayalım.
Çekimini...
Ama yani toprak alanı çok az. Şimdi istinat duvarını yapmış. Betonlanmış. Yani şu alan ev için düşünülmüş. Yani bu durumda şu kadarcık bir alanı kalıyor toprak. Yani ne olur anca çiçek falan ekersin öyle. Ağaç dikebileceğin kadar bir toprak alanı yok. Şura devlet arazisiymiş. Hani ağaçlandırılır. Sahiplenmek önemli değil. Ağaçlı olsun öyle dursun dersin. Bir yandan dere yatağı olduğu için korkutucu. Ama doğa da çok güzel. Geldim. Hadi canım. Balık mı? Nerede balık var ha? Evet.
Hı?
Ya çok güzel aslında bak.
Hı?
Hele şura daha da güzel. Baksana bu kadar su çekilmeye.
Ama senden bir üstündekinin insafına kalıyorsun.
Hayır, yoldan geliyor. Hem de çınar ağacı var. Burası işte çok güzel. Hem dere var, hem çınar ağacı var, hem zeytin ağacı var. Sen de beğendin mi burayı? Ay güzelliğe baksana, dere kenarına yapılmış bak. Karşıdaki bahçeyi çok güzel yapmışlar. Patlıcan, domates, biber hepsi var. Şurada çok güzel yapmış.
Ama burası burası uymaz hayatım.
Doğru, yani çok beton atmış.
Bizim bütün bütün şeyimize ters burası.
Tabii. İşte baraj buralar, burası. Küçük bir baraj. Barajın üstünden geçiyoruz şimdi bak. Bölge çok güzel. Ama satılık olan alana o kadar çok beton dökülmüş ki toprak kalmamış. Hani benim balkonlardaki saksılarımda oradan daha fazla neredeyse toprak var. Şurada bir tane satılık yer vardı. Satılık şu yere bakalım. Aa, derenin kenarında. Ne haricinde?
Muzla kivinin haricinde.
Ha, merhaba bu arada.
Merhaba ablam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alan iki bin sekiz yüz metre şey var. Resmi tapusu var.
Şu ön taraftan da dere geçiyor değil mi?
Her iki taraftan da geçiyor abla. Her iki tarafında da balıklarımız var.
Ha. Ne balığı var?
Fazla.
Sazan, yavru sazan görmüş.
Bak şuraları doldurduk abi. Zaten ağaçların çiçeklerinden de belli oluyor. Sen istersen toprak.
Ha, buralar dolgu bölge. Ay sağ ol.
Buralar doldu mu?
Ay zaten küçücük.
Artı ruhsatlı. Hele.
Bu arka orman mı?
Şuraya kadar şey geçiyor. Dere mutlak geçiyor.
He, anladım.
Tepeye kadar.
Muz ve kivi dışında bütün ağaçlar var diyor satan kişi. Resmi tapuda iki bin küsür metrekareymiş. Ama bu alanı doldurmuşlar derenin kenarında. O doldurulan alanla birlikte üç buçuk dönüm gibi bir yer elde ettik diyor. Suya şurada set yapıldığı için suyun sesi geliyor çok güzel. Kendi sondajı varmış resmi.
Üç dönüme yakın.
Sınırı nerede o arkada?
Sınırı da göstereyim.
Yani o diğer parça da bize mi ait başka?
Tabii tabii o da benim.
Orada mı satılık?
Orası da satılır. Burayı satarsan orayı satmayacağım, orayı satarsan burayı.
Ora ne kadar büyüklüğü?
Burası da bin iki yüz metre. Resmi tapu ama bir buçuk dönüm falan geliyor. Sırf burayı doldurdum. Benim
Ha, kolay gelsin. Burada hem prefabrik var hem...
onu kaldıracağım şimdi. Orada oturma iznini aldım ben şeyden. Bu yapı e, imar barışı değil.
İmar affından.
Ayrı bir parsel, ayrı bir parsel.
Hı hı. Yani ikisinin ayrı ayrı tapusu var.
Ayrı ayrı tapusu var, ayrı ayrı elektriği var, ayrı ayrı suları var.
Bu küçük parsele bir buçuk dönüme altı yüz diyormuş. Diğer o üç buçuk dönüme de bir milyon. Prefabrik değil mi o ev?
Hayır.
Öyle mi?
Zaten
Betonarme. Kaç metrekare ev?
yüz beş yüz yedi arası bir şey abla.
çatı şey mi? E, yalıtım var değil mi çatı?
Yalıtım bak, onda ben kendim oturacağım.
E, trapez saç gördüm de.
Ee, onun altında O S B var. O S B'nin altında shingle var.
Hmm.
Shingle'ın üstüne sacları vidalattım.
Anladım.
Çünkü yarın var.
Taş yünü, taş yünü koymadan. Var mı?
Ee, onun altında oturduğun zaman sanki kışın taş duvarın içinde oturuyorsun. Orada çukur var.
Peki bu indiğimiz yol birinin mi?
Orası bizim kendi aramızda birbirimize muvaffakatname vermişiz. İki parsel yukarıdalar, iki parsel aşağıda. Bacanak var onlar.
He.
Yani kayınço bacanak, baldız falan.
Yani burayı anlattım.
Hayır hayır tabii canım. Birbirimize geçiş şeyimiz var. Gene aynı şekilde vereceğim insana da yapacağım. Kendim de yapacağım. Çünkü buranın yolunu şuradan ayıracağım ben.
He, gireceğim mi buradan gidiyorum.
Evet. Şuradan derenin oradan taş duvarı alacağım oraya kadar.
Hı hı.
Şuradan geleceğiz. Biraz yolu sadece aşağı kaydıracağız. Çünkü onların parseller öyle bölündü. Şu hizada.
Evet.
Köprüyü biraz aşağı kaydıracağız.
Mecbur.
Bu tarla.
Vallahi gönlüm çok aktı ama yani bu rakamı çıkaramayız. Uygun olsaydı bizim e, bütçemize yer çok e, gerçekten çok.
Söyleyeyim ben abla. Yer satılacak bir yer değil. Yani şu anda orada baharın bir su akar. Ben o kamelyayı sırf onun için yaptım. O suyun sesini dinleyeceğim diye.
Evet.
Ee, ama ben abi anlattım. Bizim şu anda bu lüksü yaşayacak bir şeyimiz yok. Bizim inşaat işine girmemiz lazım. Dört kardeşiz.
Para lazım tabii.
Dördümüz de inşaatlardayız.
Evet.
Yani o orada yövmeye çalışıyor. Bir öbürü orada yövmeye çalışıyor.
Şimdi yüz metrekarelik betonarme bir ev var. İmar barışından izni alınmış. Çok güzel. Gövdesine hayran olduğum zeytinler. Ben var ya böyle bir yerim olsa kesinlikle başka hiçbir yere gitmem. Yani beni şehre kimse indiremez.
Bir milyon diyor.
Ya işte bir milyon diyor.
Zeytinin, bak zeytinin kökünden ne çıkmış?
İncir.
Hı.
Ha.
O farkına bakar mısın? Nereye kadar sarmış?
E tabii su, işte suyun içinde ya.
Benim hanım gelip de bir tane ağacın nasıl yetiştiğini bilmiyor. O konudan yana çok müzdaribim. Mesela ben de çok seviyorum. Bak.
Bak yaşı kırkı bulsun, ondan sonra değişecektir o da. Gençlikte, gerçi ben çocukluğumda da severdim,
Zaten bu elma mı?
Elma.
gençlikte de severdim.
Olursa inşallah bir gün yazın misafirim olun. Yani şu kayısılardan, eriklerden birer tane yemenizi isterim. Bunların hiçbiri burada yoktur. Çoğu yerde bulamazsınız.
Bu bahçenin kayısısı.
Tabii.
Toprak var ya öyle bir şey ki, yani birazcık emek ver hemen yüzüne gülüyor.
Ablam, vişnelerim,
Maşallah.
armutlar.
Armutlar. Ne zaman dikilmiş bu ağaçlar? Baba mı yapmış size?
Hayır hayır ben yetiştirmişim tamamen.
Öyle mi?
Burada ya dedim ya hani atı buluyorduk, harmanı bulamıyorduk ya.
He.
İnancın olsun şu dereden çok. Anam düştü burada.
Ay.
Allah'ım ya biz hamdolsun.
Evet.
Allah'ın nimetine şükürler olsun. Yani biz Allah'a ne yaptık ki Allah bize bu kadar nimet verdi.
Heh.
Burada ekmişim. Bunu da Kars'tan getirdim gene.
Of.
Can erikleri. Daha yeşilken böyle.
Oy.
Ben burayı aldığımda ben burayı kırk milyara aldım. iki bin dokuzdu galiba. Ben aldığımda benim üstüme güldüler. Köy kahvesine gittim. Müteahhit ne anlar dedi çiftçilikten, ziraatten müteahhit. Ben burayı yetiştirdim.
Çok meşhur.
O abi hastalandı. iki yıl kalkamadı. Sonra bir kalktı geldi.
Ha.
Böyle sırtını verdi oraya. Vallahi konuşamadı böyle. Bu bura benim miydi?
Ha.
kırk sekiz tır. Buraya ben toprak sermişim. kırk sekiz tır. Oraya artijen attırdık işte. Şimdi hamdolsun bak git o horozların orada çeşmeyi aç su akıyor. Gel şurada suyu aç su akıyor.
Şey, çok derinden çıkmamış sesi değil mi?
yedi metre.
He, şurada.
Ay çok güzel ya. Sırf bak yazın derenin sesini dinlemek için yaptım bu çardağı diyor.
Çok böyle görüp de çok güzel dediğim bahçeler olmuştu ama bura tek geçer. Çünkü benim hep hayalim bir çınar ağacı, iki dere, çınar, dere ve şu eski gövdeli zeytin. Keşke görmeyeydik burayı.
O çardak, o dere, he?
Of, çok güzeldi. Çok güzel bir yerde. Tam bir cennet.
Düşünsene meyveler. O emek versen o kadar para zaten harcanır.
E tabii yani şimdi
O, burayı beş yüz aldığın zaman gene o kadar para harcayacak. Adam zevkli yapmış yani, her şeyini dikmiş etmiş.
bir de içinde zaten hani ev yapmış. Ev ruhsatlı. E her şey resmi.
E, su bol.
Yani elektriği var, suyu var.
Her şey var.
Her şeyi var.
Bir milyon olsa verir misin buraya?
Veririm.